Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu rengarenk çiçeklerin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Çiçekleri örgülerinizin süslemelerinde kullanabilirsiniz. Patik süslemelerinde, lif süslemelerinde, bebek örgülerinin süslemelerinde, son zamanlarda çok yapılan crop hırkaları süslemelerinde kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarladıktan sonra istediğiniz büyüklükte çiçekleri yapabilirsiniz. Ben bunu orta kalınlıktan biraz daha kalın bir iple ördüm. Yani çok büyük, çok kalın bir ip değil. Bunu da aynı boyutta olması için daha ince bir bebe yünü vardı. Onu iki kat yaparak ördüm. Hemen hemen boyutları aynı oldu. Dediğim gibi siz istediğiniz kalınlıkta öreceğiniz örgünün süslemesinde kullanacağınız ipe göre büyük veya küçük örebilirsiniz. Şimdi ipimizi alalım. Evet, tığımı aldım. Şöyle numarası silindi, pek kamerada görünmüyor ama 3,5 numara tığım var. Dediğim gibi siz ipinize göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk çektiğim zincire batıp ilmek kaydırmayla sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım bu boşluğun içine ikili trabzan yaptım. Çektiğim zincirde trabzan olarak sayıyorum. Bununla beraber 12 tane trabzanım olacak. Aralarda bir zincir çekiyorum ve boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. İpi de yürütüyorum. Arada kaybolması için. Böylelikle ipi de saklıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir zincir çektiğim, ilk başta çektiğim 4 zincirin, yani 4 zincir çekmiştim. 3. zincire batıp ilmek kaydırmayla sabitliyorum.
Hemen yanındaki boşluğa batıp tekrar bir ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doluyorum. Biraz bol bırakıyorum ilmeği. Hafif uzatıyorum. Ve tığımın üzerine dolayarak 3 4 5 altılı fıstık yapıyorum. Tekrar tığımı dolayıp yanındaki boşluğa 1 2 3 4 5 6 6 kere de yanındaki boşluğa batıyorum ve elimle şöyle itiyorum. Şu ipi şöyle tutuyorum. Buradaki gelen ipi şuradan alıp çektiğim ilmeklerin içinden geçiriyorum. Tekrar ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Yaparken şöyle elimizi de şöyle bastırıyoruz ki şurası yuvarlak, hafif bombeli dursun diye. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle bakın, şuradaki trabzana, hemen yanındaki trabzana şuradan arkadan batıp şöyle sabitliyorum. Arka taraftan sabitliyorum ki görünmesin. Zincir arkada kalsın. Hemen boşluğa batıp bir ilmek kaydırma yapıp 1 2 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Şöyle biraz bol bırakıyorum ilmeği. 1 2 3 4 5 6. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. 1 2 3 4 5 6. Bak, hemen şu ipi tutuyorum şöyle elimle. Tığımı alıyorum ipi ve içinden geçiriyorum. Şu tuttuğum ipiden de içinden geçirip ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincir çekiyorum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Şöyle zincir arkada kalıyor. Hemen yanındaki boşluğa İlmek kaydırmayla geçtim. 1 2 3 zincir çekip ilmeği biraz uzun bıraktım. 1 2 3 4 5 6. 6 kez dolduruyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçtim. 1 2 3 4 5 6. Ve gelen ipimi tutuyorum. Tığımı ipi alıp ilmeklerin içinden geçirdim. Bakın tekrar şu ilmeği aldım. Şöyle elimi bastırıyorum. Bir zincirle sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Arka taraftan zincirimi şöyle arkadan sabitliyorum. Yanındaki boşluğa geçtim. 1 2 3 zincir çektim. 6 kere dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Yanındaki boşluğa geçtim. 1 2 3 4 5 6. İpi tuttum. Tığımın üzerine ip alıp bütün ilmeklerin içinden geçirip tekrar tuttuğum ipi dolayıp bir zincirle sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere batıp zincirim arkada kaldı. Hemen yandaki boşluğa ilmek kaydırmayla geçtim. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Buradaki boşluğa 3, 6 kere dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Hemen yanındaki boşluğa geçtim. 1 2 3 4 5 6. 6 kez doldurdum. İpimi tuttum. Tığımın üzerine dolayıp bütün ilmeklerin içinden geçirdim. Hemen tuttuğum ipin içinden tığımı geçirip iple içinden geçtim. 1 2 3 zincir çektim.
Evet, dibine battım. Ben yandaki boşluğa geçtim. İlmek kaydırma yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Buradaki boşluğu 6 kere dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki boşluğa geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben ipi tutuyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerin içinden geçtim. 1, 2, 3 zincir çekip dibine battım. 1, 2 zincir çektim. Şurada herhangi bir trabzana batıp sabitliyorum ve bir zincir çektim. İpimi kopardım. Bakın. Böylelikle çiçeğimi yaptım. Şimdi orta kısmını yapalım. Ortadaki tomurcuğunu yapacağım. Şöyle bir ip alıyorum. Bunun içinde 3 tane zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. İkinci zinciri bakın, biraz uzatıyorum. Bol çekiyorum. Ve üçüncü zinciri de normal çektim. Yani 3 zincir çekiyoruz. Ortadakini şöyle biraz bol bırakıyorum. Şöyle ipimi uzattım. Bu bıraktığım boşluğa, zincirin boşluğuna batıyorum. Yani batıp çekiyorum. Bunu da böyle doldurup fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha doldurabilirim. 11. Bu şekilde bir tane fıstık yapıp kapadım.
Evet, zincir çektim ve ipimi de biraz uzun bırakıp kestim. Evet, bu şekilde fıstığımız oldu. Bunu da buraya ortalıyoruz. Şöyle yandan bıraktığımız ipleri karşılıklı olarak şöyle karşılıklı olarak içeriye doğru çekiyorum. Ve çektiğimiz ipleri arka taraftan birbirine düğümlüyorum. Bir düğüm daha atayım. Bakın bu şekilde çiçeğim tamamlanmış oldu. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.